Control.
Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir PUBG MOBİLE bölümüne daha hoş geldiniz. Bugün Sanhok haritasında Paradise Resort'a atladık. Bakalım, çatışmaların bol geçtiği bir yer. Şimdi hemen bir inmeden hızlıca bir loot yapıp shotgun alalım abi hemen. 7.62'leri alalım. Gerçi uçak uzak bir bölgeden geçiyordu. Atlamaya da bilirler. Çünkü kimsenin ben bu kadar uğraşacağını <laughs> sanmıyorum yani. Derken ses aldım. Güzel oldu. AKM'yi ver. Uzi'yi ver. Mermileri dolduraydın. Al abi. 9 milimetreleri al. 7.62'leri al. Sargı bezini de alalım. Şanslıyız. Uçağın çok uzaktan geçmesi. Şurada iki seviye kask var. Onu alalım. Çok uzaktan geçmesiyle kimse atlamadı. Diye az önce çatıştığımız bot muydu? Değil miydi? Hiçbir fikrim yok. Ağrı kesiciler iyi oldu bu arada. Lazer iyi oldu. Abi bir saniye. Bir saniye abicim. Pardon. Bak bak. Çakal Carlos. Çakal Martin bu seni. Gerçi olur. Neden olmasın? Nasıl ya?
Bir de senin bakalım ne var ya, neler varmış. Sargı bezi geç. Ya çok da oyalanmak istemiyorum aslında. Şurada şöyle bir üstün körü bir loot yapıp, zaten lootumuz iyi. Bir üçüncü seviye çanta derken üçüncü seviye çantayla bir de şey olsa iyiydi. Üçüncü seviye bir şapka alsak, kaskımızı alsak. Ya burası da ağrı kesici cennet çıktı ya. Dikey tutamacı ver. Alacağım lan molotof. Birini atarız. Yakarız birini. Yakarız. Yakarız bu gezegeni hesabı. Ses var. Evet, bununla dördüncü kilimizi aldık. Bakalım. Hayat devam edeyim de. Hayat devam edeyim. Şu elbiseleri değiştirelim ya. Giydiklerim hiç benim rengim değil yani. Bak şimdi biraz daha oldu benim tarzıma yakın. Paradise bizim ulan. Var mı oğlum? Var mı yan bakan? Ha? Oo. Ver abicim. Nasıl ya? O kadar mı? Bir M416 istiyorum. Aa. Aa, süper. Süper. Süper oldu. Ya ayıp ediyorsun. Bir tane içerim, bunu da üstüne alırım yani. Al abi. Nasıl yok? İçtik ya bir tane. Bir tane daha iç. Sessiz ve derinden. Güzel alandayız.
Abi bayağı da aldık ya. Aç gözlülüğünle yabancıya gitmesin hiç abi. Ne diyorsun? Ama işler değişti şimdi. Şu silahı değiştirmek istiyorum ya. Oo. Nasıl şekil mi arkadaşlar? Yan dürbünü de göstermiş olduk hem. Geliyorum, geliyorum. Bir saniye. Bekleyin, bekleyin koçlarım. Neredesiniz canlarım, ciğerlerim? Gerçi biz yolumuza bakalım ya. Tık buradasın. Tık oradasın. Dürbün yok ki ya. Abi efsane ya, baksana. İşte bu, işte bu. İşte bu. İşte biraz işleri değiştirelim. Şu lazeri at. Şunu al. Yana şunu tak. Şunu ver. Şunu bir kere at.
Şunu almam lazım. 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 Şu 100 tane kar 98 çok zaten. Dürbün lazım dedik. Dürbün ayağımıza geldi sanki biz istemişiz. Paket servis olmuş gibi. Bakalım. Taliplerimizi bekliyoruz. Bu maç iyi gitti. İyi de gitsin. İstiyorum. Bana mı? Arada kalmayalım da. Bak, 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 bak. Arada kalacaktık az daha. Hayır. Bak, bak, ben biliyorum abi. Burada tehlike, o da 762. Devam abi. Baksana şurada ürün olduğunu. Aa, çat hesabı. Şık bir kill alamaz mıyız böyle? Alırız ya. Kilimiz geldi. Tam kafadan. Oo.
Muhakkak ateş eden olur dedim ama olsun, kaskımızı yeniledik. Hiçbir şeye de ihtiyacımız yok, şükürler olsun. Fazla fazla içiyorum hatta. Şu yüksek tepeye çıksak mı? Adam mı lan o? Aynen. Hayır, yetişemiyorum ki abi. Bir dakika, bu çakal birine benziyor. Gülümse. Hayır, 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 işler değişti. Biz abi şuradan hızlı. Merak etmiyordu değilim yani. 6 kişi kaldı. Ya bu alanı beklemek de istemiyorum. Buradan işi bitirmek istiyorum aslında. Son 6 kişi gerçi bize de sıkıntı olabilir. Aslında en mantıklısı alana doğru gitmek. Arkadaşlar bu maçı beğendim. Şu an 9 kilimiz var. Yani inşallah ölmem ama ölürsem de atacağım, yükleyeceğim bunu.
Temiz. Çiçekler gibi bir kill daha. Bir kişi daha var. Bırak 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 koşun, bırak bırak. Hayır. Hemen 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 hızlı. Adamlara sis attık ya, olaya bak. İşler değişti. Bot kampa mı verdi? Gibi gibi. Çok da açık bir arazi, sıkıntı. Ne sisimiz var ne bir şeyimiz. Şunları bir atalım. Harbi sıkıntı. Hem de büyük sıkıntı. Bakalım arkadaşlar. Buradaki kurnaz abiler. Çok temiz, sessiz. Bir kişi birebir. Birebir. O işte arkadaşlar. 13 kill'le bu maçı kazandık. Sizlere gelsin arkadaşlar. Bugün Sanhok haritasında oynadık. Sessiz ve derinden yaptık. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.